Merhabalar, bu videoda PTGui kullanarak panoramik görüntü oluşturacağız. Öncelikle Load Images'tan e, fotoğraflarımızın olduğu klasörü seçip fotoğraflarımızı yüklüyoruz. Buradan kameramıza göre e, seçeneklerden seçim yapıyoruz. Gene aynı şekilde lensimizi de seçiyoruz. Devam ediyoruz. Burada e, fotoğraflarımız üzerinde gerekli düzenlemeleri yapıp istediğimiz sıra koyduktan sonra e, Align Images yapıyoruz. Tekrar buradan da düzenleme yapabiliriz. Projeksiyon şeklini değiştirebiliriz. Hizalarını değiştirebiliriz. Gerekli oynamaları yapabiliriz. Ben bu şekilde kalmasını istiyorum. Create Panorama diyorum. Buradan file formatını QuickTime V R olarak ayarlıyorum. Ve tekrar Create Panorama diyorum. Fotoğraflarımın olduğu klasöre yüklendi şu an. Bunu QuickTime V R uygulamamla, QuickTime Player ile açıyoruz. Bu şekilde üç yüz altmış derece dönebildiğimiz panoramik görüntümüz oluşmuş oluyor. Uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyoruz. Uzaklaştırmayı kontrolle, yakınlaştırmayı shift ile yapıyoruz. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim.